Bir yere atladık dur bakalım. Talha ile beraber gidiyoruz. Çakmazsa iyidir.
Ne oynuyorsunuz siz? Hesap
Selam Evren. Ben bilmiyorum demin engineer miydim? Evet hala engineer'ım aynen.
ne alsam farklı bir şey oynayasım var benim de ya.
Aa,
Recon çok fantazi. Support.
Fantezi gidiyor bizimki. Köprü altından filan geçti pilot ya.
Wow.
Valla böyle bir şeyler yapıyor ama
Dur o zaman ben de şey yapayım. Aha.
hainlik yapmaya çalışıyor. Adamların üstünün üstüne geldik oğlum spawn noktasına filan.
Ha sizin araç doluymuş.
Aa anti-air'ın falan oraya geldi lan herif.
Ha F'yi basıyor arkada.
Oha ne yapıyor lan?
Abo. Biriniz atlarsa çıkacağım üzerinden de.
Oğlum atlarsam burada şey dışında kalırım.
Yok yok şu an dışarıdasınız. Anti-air'ın arkasında takılıyorsunuz şu anda.
Laser maser var adamda oğlum.
O ne ya? Ne yapıyor? Fanteziye bak.
Laser maser atıyor bir şeyler atıyor anti-air'e adam. Bir de bizi de bırakaydın be arkadaş. Böyle müsait bir noktada.
Adam pro ya.
Ben atlıyorum abi.
Şey yap.
İnşallah İnşallah içeride kalacağım.
Ama atlarsan aa,
Kalamayacağım galiba. Saktır ya yetişemeyeceğim ya.
helikopter zaten seni kovalıyor.
Oğlum bir saniye daha olsa yetişecektim ya. Evren BF4.
Gel gel C'den çık.
Teşekkürler follow için. Ya fantezi yapan adamın şeyinde kaldık ya.
Engineer'san C'den gel.
Engineer'im C'den geldim.
Tank var önümüzde.
Bana tank göster.
Senindir.
Varan 1.
Aa beni gördü. Beni gördü sen kaç.
Varan 1.
Adam inmiş.
Ay adamı RPG ile vurdum ya. Ağzı burnu dağıldı. Tankı atacaktım adam çıktı karşıma. Tank nereye gitti?
Tank sol taraf. Yok sağ tarafta. Chopper var yukarıda. Vurabilirsen.
Chopper var da iniyor aşağı.
Yok o zor. O zor. Ne taradı beni adam. <laughs>
Sen öldün ben de ezildim bir şekilde abi.
Dur ya ben engineer olayım. Bir de mayın falan döşeyelim yerlere. Pislik yapalım iyice. Bak kasap.
Manyakça öldüm manyakça.
Gel gel. Neyin var?
Geldim. RPG.
Sağ sol.
Sağdayım.
Tamam.
Şu an karşıdaki helikopter var bir tane. Onu tarayabilirim ufak ufak.
Tamam. Şöyle takılıyorum ama orada anti-air de olması lazım.
Kitliyor. Gel geliyor roket.
Ben şöyle bir kaçayım da.
Allah'ım midem bulandı. Allah! <laughs> Sakin ve derinden.
Sakin ol bebeğim. Nerede? Fazla hareket etmiyorum. Kolay vur diye.
Göremiyorum ki hiçbir şeyi göremiyorum hemen de şişiyorum ya.
Yalnız kilitliyorlar ya.
Aman.
Çok çılgınsın. BBM.
Sen bir yer söyle oraya gidin bari.
Abi sen
Şeyin tepesine mi çıksam acaba? Şu kulenin.
istediğin bir yerde durabilirsin ya. Ben saçma sapan...
F'nin tepesine çıkıyorum hadi gel.
Bak bak herif nerede? Sağ tarafta duvarların orada herif.
Sen.
Oha. Abi sağ üstümüzde kaldı.
Aa,
Ben atlayayım mı burada? Atlayayım.
atla atla.
Şu noktada zaten atlamak daha mantıklı.
Abi atladım. Havada geri bindim ya. Böyle gerizekalılık yok. Neyse bizimkiler mi indi oraya?
İndim bile ben de.
Dur ölme.
Ölmeyeyim işte.
Ölme. Bak, geldim. Hemen yukarı çıkmamız lazım.
Çıktım. Çıktım. Aa, hadi be son nokta.
Ne oldu ve öldün mü?
He, DMR'la vurdular. Son merdivenin son ayağımdan vurdu.
Arkadan mı yukarıdan mı?
Aşağıda duruyordu herif.
Tamam çıktım ben. Çıktım ben ama.
Bu kadar son anda da olmaz ya.
Bir dakika ya. Burada çok fazla artifact oluyor bende. Grafik bozulması var.
980'in ısındı mı?
970 arkadaşım.
Neysedir ya.
980 kim görmüş de almış. Ama yok yapmaz normalde böyle bir şey ya.
Ya işte. Ha. <laughs>
Şaşırdım yani.
Ah, neyle gelsem ya?
Tam 70 dereceyi görmüyor ki kart.
Dur bakayım.
Hayırlısı bakalım. Aa, aşağıda binanın oradalar. Öldü. O çapır geldi.
Nerede?
Onu vururum ben ya roketle. Yalnız onlar bizi vurmazsa.
Oha kafama bırak RPG geldi.
Hadi şu şöyle biraz havaya çıksa. Açık noktadan vururum da ben buna.
Sağ taraftaki duvarı yıktılar bu arada.
Dur dur. Güzel bir yerden vuracağım ben o helikopteri. Yalnız merdivenden gelebilirler haberin olsun.
Ben 28 saatle merdivene bakıyorum evet.
Dolarsın sen bir şey olmaz. Su iç su.
Su iç. Allah
Bak karşıdan geliyor. Artist.
tamam.
Nereye attın ya? Ha şey Talha'ymış. Oğlum benim göremediğim sizin gördüğünüz ne var?
Aşağıda biri var ya.
Aha 3 kişi var aşağıda. Konteynerlerin arasında. Kaldırdı.
Hadi ben nasıl ıskaladım lan onu.
Nasıl ölmez ya?
RPG attım lan.
Soldakinin arkasında. Aldım aldım aldım. Atma. Atma harcama ya.
Onlar lazımdır.
Aynen.
Buraya LV geldi bizim.
Yalnız biz alıyor muyuz? Alıyoruz.
Bizim LV geldi.
Tamam. Mermi. Mermi var aşağıda ya. Mermi mi atlasam?
Cansev selamlar. Teşekkürler follow için. Ah.
Sol taraftan geliyor.
Sandalye kırılacak benim, az kaldı.
Binanın içerisinde. Binada içeride.
Dark 6565 sana da teşekkür ediyorum follow'un için.
Öldü. En yanımızda.
Follow'ları anons etmekten oyun oynayamıyorum görüyorsunuz. O kadar follow var.
300 olduk mu?
Yok ya, olmamışızdır. 30 tane falan <laughs> follow lazım onun için. Ama olabilir tabii.
Herkes yanına 4 kişiyi getirsin.
Ne yapalım abi? Atlayalım mı aşağı? Atladın sen ben diyene kadar.
Atladım zaten. Aa, helikopter var. Aman be.
Aa,
Atlama atlama. Bekle. RPG ile sıyırdı sıyırdı.
ulan nasıl ıskaladım be.
Öldürmesin bari.
Vallahi nasıl ıskaladım.
Adam taklacı güvercin gibi zaten bir sağa bir sola gidiyor. Nerede o?
Şu ileride ama.
Vuracağım açık onu, vuracağım ben. Vuracağım. Aa, atladı biri.
Geçiş yapıyor şu anda.
Biri atladı. Ben onu kovalıyorum. Hatta öldürüyorum. Öldürdüm. Ama biri de beni tarıyor. Çok kötü bir yerdeyim ben. Öldüm. Muhtemelen. Bomba falan atayım. Yok. Az oyun kötü oynuyorum.
Birini aldım.
Çıkma, bir tane daha geliyor. Aynı yerde.
Arkamda iki kişi var.
Gördüm. Aldım bir tanesini. Bir tane daha var.
Birini aldık.
Onu da aldım.
Aa, herif bıçakladı.
Lan nereye bıçakladı?
Geçiş yaparken bıçakladı oğlum. Herifi görüp dönene kadar bıçak yedim.
Ha, aldım aldım. Aldım ama. Haritada görüyorum.
Almışsın evet.
Geliyor.
Karl bilmem kim.
Bir tane daha aldım. Dördüncü de alıyorum. Bak şimdi. Hop, dördüncü de aldım.
Talha'dan çıktım. Yardımcı olmak için sana.
Tepenize chopper var. Dikkat.
Oha, bir şey oluyor.
Beşinci alabilir miyim? Ve evet, beşinci de aldım.
Nerede ama?
Anam yukarıda galiba adam bu arada. Yo, aşağıda.
İşaretledim. Dönüp duruyor. Dönüp duruyor. Arka tarafta.
Yerde şu mavili eleman var bizim.
Bir araç geliyor abi.
Onlar bir tane adam.
Ne olduğunu anlayamadım.
Ha, araç tank. Tank tank direkt.
Uuu abi 4 tane var gerçi. RPG'm ama.
Kaç RPG'm var?
4 4.
Aa, 7 tane var. 7 var bende. Gelsin.
O siz bayağı dibine girmişsiniz ya. Sakat.
Patlattık abi.
Abi Chopper F'ye konuyor. Oho! Fena yedi roketi. Bir tane daha geldi sizin oraya.
Bir adam taradı beni ama.
Kaçın içeri. Abi şu Chopper'ı vuramadım. Vurdum. Hatta kaçırayım mı? Kaçırdım. Tamam, adamın Chopper'ını aldım acıt.
Aman bir herif inmiş.
Tamam, ben kaçıyorum. Chopper'dan çıkarsınız.
Ah, binanın içindeler abi. Sensitivity çok düşük benim ya. Mouse'un DPI yüksek.
Oh yeah.
Allah!
Böyle şey mi olur lan?
Dur lan!
Atlayın atlayın.
Daha çıkmamla ona indi şey helikopter.
Oğlum insafsız çıktı adamlar. Aa bak ATV geliyor bir tane. <laughs> Takıldı oraya. Adam beni ezmek için geldi. <laughs> Duvara takıldı önümde. <laughs> Durdu. Eyvah eyvah.
Aldık bir iki kişi burada ama.
Zaten beni öldürüyordu adam. Onun enerjisi kalmıştı.
Çektik bayrağı. Dolduruyoruz.
Atlayın trene ya. Biz.
Talha da aldı diğerini abi.
Kapıyı açayım mı şurayı? Açayım.
Kim ulan el bombası atan kafama?
Anti yeri görüyor musun? Aa, adam geliyor bak işaretledim. Oha roket.
Adamlar var.
Abo. Kaç kaç kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Kapat kapat. Kapattım. <laughs>
Aha. Arkadaş.
Aman aman dikkat et.
Aldığı gibi bombayı patlattı güzel üstünde başında.
Bak kapıyı açacaklar buradan.
Ben dışarıdayım abi, şeydeyim. Uzaktayım bayağı şu anda.
Dur lan burayı niye kapattın arkadaş?
Dıştan gelenleri şey yapmaya çalışıyorum. Tutmaya çalışıyorum. Kendimi de bir korumaya alayım da spawn olsun millet.
Aa! Adamın <laughs> ağzına roket sok. Tamam şöyle.
Jaguar'ı aldım ya gelirken.
O üç kişi var. Hayda mermi kalmadı yine.
Yandan yandan gidiyorlar.
Fark ettim. Kaçıyorlar hatta bayağı.
Yan yan kaykın.
Helikopter geliyor bir tane. Roketleyebilir miyiz? Düz gidiyor bayağı. Şöyle koşuyon atıyordum ben eskiden ya. Gençken.
Abi yamuk yumuk geliyor, bakar mısın?
Gençken vururdum.
Ulan üstünden geçti gene.
Ulan sıyırdı. Sıyırdı lan. Yok böyle bir şey ya.
Yok abi yok. O işi yapamıyoruz yani.
Abi daha o kadar olmadık.
Gelişine çakıp. Paslanmışım ya.
Paslanmışız abi. Bunları ben çalıştır vurdum. Leblebi gibi toplardım hepsini. Yine mermim yok.
Yan tarafta herif ya. Sağ kanat.
Raylan arkasına girdi. Yine artifact oluyor. Hayırdır?
Aha. Heli.
Chopper. Gelsin. Gelsin de.
Ne? Atlayan var.
Hiçbir fikrim yok neden böyle bir şey oluyor ya.
Neyse atlayanı vurduk en azından. Kim vuruyor lan beni? Fıs fıs. Anam anam. Herif nerede ya? Burada bir yerdeydi.
Tank geliyor. Heli geliyor yukarıdan.
Mal gibi gittim ortalıktan ama bakalım adamı görebilecek mi?
Hadi bu heliyi vurmadan rahat etmeyeceğim ben. Bak bak. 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 Ulan. Ulan.
Nerede? Niye diyen atıyorsun?
Bak bak bak. Ya sen ya ben lan. Ya sen ya ben. Ve ben vurdum. <laughs> Düştü.
Vurdu mu?
Evet.
E şurada bir herif vardı herhalde, öldürdüler. Boş boşuna peşinden gittim ya.
Yalnız beni işaretlemişler hacı.
Ayıptır.
Kaç kaç. Beni niye işaretliyorsunuz arkadaşım?
Ayıptır.
Aha vurdular. O ne lan?
7 mermim kalmış lan.
Bir dakika ya. Neyle vurdu bu adam beni? Adam 5000 metreden vurmuş gözüküyor engineer olarak ama herhalde başka bir şey kullandı.
Aa,
Chopper daha var. Onu da vurursam efsane olacak.
ya vallahi son mermilerim bunlar. Bir tane RPG kaldı.
Hacı o chopper'a saklıyorum. Benim de iki tane kaldı.
Şurada anti-air var bir tane ama.
Hadi be. Fena sıyırdı.
Ah! Son mermiyi de attık abi.
Abi Chopper da beni...
Tabanca kaldı elimde.
Chopper aldı beni nihayet.
Kaçıyor.
İşte.
Etrafta da mermi yok.
Soldan gelen var. Sağdan gelen var. Soldaki daha tehlikeli. Aldım soldakini ama çapır geliyor.
<laughs> Tamam. Desert Eagle'ı vuracağım. Pilotu vuracağım Desert Eagle'ı. Puçing.
Bak abi, bak bak bak.
Aha birini buldum.
Nasıl kaçıyorsun?
Arkaya sızmış. Birini buldum, arkaya sızmış.
Adam inat etti beni vurmakta ya.
<laughs> Aldım onu da. <laughs> Desert Eagle aldım. Kafasına sıktım.
Bu arada bizim birinciyi gördün mü?
Yo. O ne 43 6 be.
Üf. Bak 43 tane adam toplam öldürmemişizdir yani.
Delisin ya. Kim o beni tarayan manyak?
Buldum adamı.
Uuu, headshot'ı görmen lazım.
Öldü.
Desert Eagle'la.
Sen mi vurdun onu?
Of of.
Ben adamı vuruyordum tam.
Burada LAV varmış ya.
Dur dur dur. LAV geldi. LAV iki kere vurdum.
LAV var. Adam var. Ben ne yapayım? Elimde Desert Eagle'la.
Üçü vuramadım.
En sonunda aldılar.
Chopper vurdu.
Oy. Mermi bitince de böyle oluyor.
Neredesin ki? Üzerinden çıkmayacağım. Chopper var bende, istersen gel.
Şimdi ben
Ölüysen.
geleyim. Ne yapacağız? <laughs> Karşıda manyak pilotlar oluyor abi.
Bilmem. Fazla gitmemek lazım. Şuradan pıtı pıtı yaparız belki.
Şu herifler hayvanca oynuyor ya.
Aa dur, bende bir şeyler var ya.
Keşke. Abi D'ye bak, D'ye aşağıdaki gördün mü? D'nin çatıyı gördün mü?
D çatı mı? Dur bakayım. Göremedim.
Ben indim valla.
Kimse yok.
Vardı.
Oğlum kaçmışlar beni görünce korkudan. Ben şu chopper'ı alabilirsem. Alamıyorum.
Abi şey aldım. Hayvan sniper var ya, onu aldım. Bir işe yarar mı bilmiyorum.
Nereden buldun be onu?
Çatıda duruyor ya bu.
Ha burada mıydı o?
Haya.
Ne bileyim ben.
Hadi be.
Arkamızda adam.
Amma düşüş yapıyormuş bu.
Chopper. Chopper geliyor. Kaçıyor.
Oha abi. Olmaz böyle bir şey. Aha çopur
Patladı.
betledi.
Kovaladım kovaladım.
Sen engineer misin? Tamir işe yararsın.
Sniper'ım ben şu anda. İyi.
Aa, adam yanında Barış. Arkada Barış.
Nerede lan?
Aa, aldım aldım aldım.
Vay adi. Hala vuruyor birisi beni.
Acayip tırmanmış yukarıya.
Ulan.
Sol taraftan vuruyor. Nerede ki? Herif göremiyorum. Oha, beni de vuruyor. Anti-air vuruyor olabilir oradan.
Gördüm herifi, gördüm. İçeride duruyormuş herif.
Nerede? İçeride mi?
Ha.
Aa.
Tam köşede kalmış abi herif. Benden çıkman lazım. Benim de life'ım düşük. Çıkıp vursam herifi. <laughs> Ha, aldım headshot'la.
Aa, sen yukarıdaysan bir dursan ben recon alayım ya.
Gel gel Recon.
Aa, gel.
Tam şurada duruyordu abi herif, şu köşede.
Demin de oradaydı ölen. Benim taradığım.
Spawn point'ten aşağı mı atlıyorlar oraya?
Bir tane daha.
Aa, burada sniper'lık iş var abi.
Buradan snipe. Nerede nerede?
Ateş ediyor. Öldü.
Aha, dur geldim. Yettim galiba.
Kenardan.
Aa, gördüm. Bak bak. Yalnız öldürüyorlar ya, bizimkiler bırakmıyorlar bana.
Şu E'ye doğru da.
Şurada var galiba ağaçların orada. Aa, şeyde var. Büyük kulede var. Of, kafadan ilk atışta.
Abi ben demin 4 kere attım, vuramadım. Yok bende sniper'lık.
479 puan verdi bak tek atışta.
Maşallah.
Elim sıcak ya.
Bende yok aga o işten.
<laughs> Headshot medal verdi ya direkt.
Bir dakika abi.
Hazırda bekliyormuş oyun. Abnoraşa. Sniper.
Ha.
Nerede Abnoraşa?
Dur bakayım. Yatışa geçtik abi. Annem. Kim tarıyor lan beni orada? Patır patır taradılar ya. Birisi çatıyı iyi gözetliyormuş.
Nerede be?
Sol kanat ya.
Ha, şey mi? C'nin orası.
Çatıda sol kanattayım da.
Ha ha ha. Ben pek oraya gelmeyeyim. Tank bakıyor oraya.
Helikopter geliyor, işaretledim.
Aa, şeyden. Base'de helikopterin orada adam var, sniper.
Anti-air var.
Bak bak. Vurursam bunda da bir 500 puan falan alırım ya. Ah, helikoptere bindi. Vurdum ama ölmedi.
Alan o da gitmedi be.
Oo, herif vurdu beni.
Arkadaşlar stats, uptime falan yazıyorsunuz ama bende bot çalışmıyor. O yüzden hiçbir şey çıkmaz. Bizimki fakir yayın.
A, B'ye sıkmışlar.
Daha kurmadım o botları.
B'yi alıyor adam. Nerede acaba?
Aman be ya, olmaz ki bu da ya. Trade oldu ya. Ayıptır, günahtır ya. Ne, neredesin sen?
Hoca herifin biri sızmış buraya.
Nereye sızmış?
B'ye ama.
Orada kimse yok be.
Yok alıyordu. Neyse bakalım herhalde öldü.
Support olayım, değişiklik olsun. Aha D gidiyor esas.
Gel şeydeyim. ATV'deyim.
D gidiyor D. D'ye çıktım ben.
Tamam D'ye geliyorum zaten.
Çıktım ben. Biri alıyor.
Neredesin? Neredesin? Kar kezanesi.
İçeriği gözetliyorum.
Bakayım. Geldim. Oha. Lan.
Nerede bu herifler? Tepede mi?
Hayır hayır, içeride. Sağ taraftaydı.
Bütün evi baştan aşağı geçtim abi. Kimseyi göremedim değil mi? Tepedeydi gelsin. Bunlar. Neyse geri aldık. Ben böyle kör koştuğum için genelde.
Yine bitmiş oyun.
Bitti değil mi?
Aa bak şeyde işaretledim. Dışarıda.
Allah Allah. Sizin hepinizi indirdi herif. Ah.
Hay Allah'ım ya.
Partnerlik alayım. Parayla alınmıyor. Çok izleyen olunca partnerlik oluyor. O da zor yani.
Söyleyin kuzeninize, amcanıza, dayınıza izlesinler. <laughs>
Ya Twitch'te zor abi. Adamın bilmem kaç tane follower'ı var. 60 tane izleyicisi oldu mu onda bile çıkmıyor yer yani. Acayip bir şey. Hep anlık şey yapıyor yani.